Herkese selam arkadaşlar. Bu videoyu burada başlatmak istemezdim ama inanın bana o kadar acelem var ki şu an pilatese gidiyorum. Pilatese giderken de böyle çanta götürmeye de ne bileyim içine eşyalarımı koydum. Normal sporcu çantam yoktu çünkü. Onu da bir ara halletmem lazım. Şimdi hızlı hızlı evde ne unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum ama hızlı hızlı hemen benim oraya gitmem lazım. Çünkü saat 1'deydi ve ben bekletmeyi hiç sevmem. Dur bakayım, arabanın anahtarını da elime almıştım. Buradaymış. Hemen hızlı hızlı gidelim. Belki pilatesteyken de sizlere yani böyle bir iki bir iki bir şeyler gösterebilirim. Orada açık olacağım için, çünkü bayan hoca ile birebir ders alacağım. Ondan ötürü arabamızı bir çalıştıralım. Tamam. Kemerimizi de bir takalım. Bir dakika. Takıyorum takıyorum. Ötme. Kemerimizi de taktık. Tamamdır. Ama benim şimdi buradan sonrasını kapatmam gerekiyor. Nasıl otoparkın kapısını açacağım? Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda otoparktan çıkarken gerçekten o kadar saçma salak bir şey yaşadım ki bizim otopark böyle yukarı doğru bayır ve ben çıkarken otoparkın anahtarını düşürdüm. Bayırda öyle kaldım. İşte koltuğu geri çekiyorum almak için falan, bacağım yetmiyor, araba kayıyor. En sonunda park modunu aldım. Niye de park modunu almamak için direndiysem bilmiyorum. Park modunu aldım. En sonunda yönetici çıktı, dedi ki Merve Hanım bir problemi var. Dedim yok, boyum yetmedi anahtarı almaya, o yüzden durdurdum. Öyle. Şimdi ben hemen gidiyorum pilates merkezine. Bu arada inşallah yer bulabilirim. İlk kez başlıyorum. Bugün de ilk günüm, sizlerle de heyecanımı paylaşmak istedim. Öyle. Bu arada kamerayı nasıl tuttuğum hakkında hiçbir fikrim yok. Umarım güzel tutuyorumdur ya. Acemiliğime verin ne olur. Şimdi insanlar şey diyor, tek eliyle araba kullanıyorum. Tek elimde kamera, ne yapıyor bu deli falan diyorlardır muhtemelen gördüklerinde. Sanırım burada bir yer olması gerekiyor. Tamam o zaman buradan ya. Buradan gireceğim. Umarım bulurum. Görüşmek üzere. Ben şimdi kapatayım da şu yeri bir bulayım. Saat 1 değil randevum ve şu an saat 1'i 2 geçiyor. Hiç sevmem. Bekletmeyi de bekletilmeyi de. Görüşmek üzere. Bay bay. Nereye tutuyorum belli değil ya. Oh, inşallah bulabilirim. Bu arada ilk kez geliyorum. Da ne nerede bilmiyorum ya. A2 blok neresi abi? Şu an bir dakika dur. Onu bulacağım. A2 blok. Ya ben şunu bir bulayım da dur geleceğim ya.
Ben ne yaptım biliyor musunuz? Arabayı park ettiğim yeri 2.80 dolanıp farklı bir bloğu geçip meğersem tam arabayı park ettiğim yerin önündeymiş bina. Çok yürüdüm. Bence bugünlük pilatesimi tamamlamış bile olabilirim. Gidelim. Evet 3. İyi de 3'ü nereden bulacağım bu daireleri hep 14-15 falan. Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim. Hatta geleli çok uzun süre oldu. Pilates'i de böyle bir ısınma hareketleri falan yaptık. Bu arada başlayacağım. Göstereyim seni de.
Gösterebilirsin.
Ezgi hocamla birlikte.
Merhabalar. Şu an saat belirliyoruz.
Şimdi evet, şimdi saatlerimi belirleyecek böyle ısınma hareketleri falan yaptık. Güzel bence. Güzel geçti. Biraz hamlanmışım sanırım. Bayağı bir zorlandım ama alışacağımı düşünüyorum. Şimdi ben bir saatlerimi falan belirleyeyim. Sonra tekrar sizlerle buluşuruz. Evet, şimdi çıktım, size biraz oturduğum mevkiyi de göstereyim. Hey, benim bebeğim de orada. Bu arada İspark'tan da gelmişler. Ah, Allah'tan yanıma nakit almıştım. Normalde hiç nakit taşıyan bir insan değilim. Hep kart taşırım. Bundan dolayı inanılmaz sorun yaşıyorum. Bazı yerler kabul etmiyor. Ve salak gibi kalıyorum olduğum yerde. Şu an nasıl gözüktüğümü bilmiyorum ama araç kullandığım için böyle tutmak durumundayım. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi ben pilates dersinden çıktım. Bir dur yavaş gel ya. Tabakhaneye... Şimdi bir şey diyecektim de neyse. Anneme gidiyorum, çıktım. Şöyle geçeyim. Birazcık anneme giderim. Sonra biraz orada takılırım. Daha sonrasında umarım iyi gözüküyorumdur. <laughs> Umarım sadece kafamı çekmiyorumdur. Daha sonra biraz orada takılır, eve döner, yemeğimi falan yapar. Yerim kolum ağrıdı. Kasis. Kasisler benim korkulu rüyam. Bazen fark edemiyorum ve küt diye geçiyorum üzerinden böyle. Bu arada Yavuz, vlogumu izlersen yani aynamla oynamış, koltuğumla oynamış. Yani genelde yakıtım benim hep olduğu için böyle kısa mesafelerde dükkana falan gideceği zaman benim arabamı çıkartıyor ve o gün bir yere gitmiyorsam bütün koltuğuyla, aynasıyla, her şeyle oynuyor. Bu çocuk benim arabamın fanı arkadaşlar. Yemin ediyorum fanı. Ve bana çaktırmadan yedek anahtarı almış. Onda da bir yedek anahtar var. Gidiyor geliyor. Ben hiç fark etmiyorum bile. Evdeyim ya salak saf Merve. Ama aynayı falan düzeltmeyi unutuyor. O kadar da saftirik bir kocam var. Ama çok tatlı yine de. Neyse ben şimdi kapatıyorum. Annemde görüşürüz o zaman ha. Şimdi annemlere geldim. Şöyle.
Oy. Yemin ediyorum arabayı park edecek kapımın önünde bile bir yer yok ya. Neredeymiş? Neredeymiş ya? Neredeymiş? Bir gör bak şunlara, bak şunlara. Seni burada bir sürü insan görecek ya. Bir sürü, bir sürü. Çok tatlıyım ben de. Çok çok çok. Çok çok huysuzum, çok yaramazım, çok tatlıyım, çok tatlıyım, çok tatlıyım. Neredeymiş benim askım? Neredeymiş benim askım? Neredeymiş? Kamerayı kapatınca yiyeceğim seni, yiyeceğim seni. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Tüy yumağı, tüy yumağı. Ne oldu? Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? O ağzı burnu getir bana, yiyeceğim. İyi mi bu ağzı burnu? Yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Şimdi seni yeme seansı. <laughs>
Yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari.
Evet. Tabii ki de buradan böyle gelip gelip geri geri park etmemi düşünmüyordunuz herhalde. Yani neden kolayı varken zorunu yapayım ki arkadaşlar yani. İnelim bakalım. Hadi. Çantam da öbür tarafta yalnız, onu da oradan alacağım. Aslında hedefim şuraya girmekti ama bakayım buradan o araba geçmez oraya. Hiç de geri geri gelerek uğraşamam yani şimdi. Sürterim mürterim sonra Yavuz da yemin ediyorum benim kafamı duvara sürter. Uğraşamaz benimle. Şunu alalım bak, majezik. Her zaman bir kızın arabasında olması gereken bir şey bu. Sonra şunu da alayım. Şunu da kapatalım. Evin anahtarı yanımızda. Şunu da kontrol etmeden gitmeyelim. Bu arada arabayı kilitliyorum ya. Şey oluyor. Lan acaba unuttum mu falan. Ya kilitlemediysem sürekli bunlarla karşı karşıya geliyorum. Evimize çıkalım. Evet. Ay, asansörün içi mis gibi çamaşır suyu kokuyor. Bu arada neden böyle spor bir kıyafete bu kadar kocaman bir çanta? Çünkü şu çantam annemdeydi, sporcu çantam. Bunu gittim annemden aldım. Benim evimde böyle bir çanta yoktu. Bugün resmen böyle gittim. O yüzden sebebi buydu yani. Evet, geldik.
Yalnız evden o kadar şey çıktım ki ya. Süpürnazı açmayı unutmuşum. Bak çöpü bile atmayı unutmuşum. Dur. Çöpü atayım ben hemen 2 dakika. Dur sen de dur. Sen de dur. Ayakkabılarımızı da şöyle koyalım. Koyduk. Mutfakta yine durumlar bildiğiniz gibi. Süpürnaz sen çalış, çok dinlendin. Ay suyumu da alayım biraz içeyim. Şunu da kapatalım. Bu arada bulaşık makinemden asla memnun değilim. Biz bu evi aldığımızda bulaşık makinesi, ocağı, fırını ve davlumbazı içindeydi. Böyle bulaşıklarımı yıkadıktan sonra açıyorum. Bir saat boyunca açık kalıyor ağzı ve bulaşıklarım kurumasını bekliyorum. Geç de geç ya. Şimdi ben orta sehpanın tozunu aldım. Her gün muhakkak orta sehpanın tozunu alıyorum. Çünkü full cam olduğu için. Mesela ben şimdi aldım ya, yani bir 10 dakika sonra tekrar üzeri tozlanacak. O yüzden onun tozunu her gün almak durumundayım ve ayna olan, parmak izi olan her yeri siliyorum. Bütün evin tozunu her gün almıyorum. 3 günde bir alıyorum. Zaten haftada bir Zeynep abla geliyor. Yani haftada 2 kez toplamda toz almış oluyoruz. Ama şöyle bir şey var. Şu orta sehpanın, yani cam olan her yerin tozunu muhakkak her gün almak durumunda kalıyorum. Geri mobilya olan zaten diğer taraflar beyaz mobilya, çok fazla belli etmiyorlar. Oralara her gün tozunu almıyorum. Öyle yani işte. Ben şimdi ne yapacağım ki ya?
5 minutes later.
Şu an ne yapabileceğimi düşünüyorum. Ama bir şey bulamıyorum. Aşkım sen dışarıda ye gel ya. Bak tavuk döner 2,5 lira.
2,5 milyondur.
Martı etinden mis. Ye de gel. Süpürnaz içeriği süpürürken benim de boşaltmam gereken bir bulaşık makinesi dolusu. Tabak çanak var arkadaşlar. Bitmiyor. 2 kişiyiz ama yiyoruz. Ben şimdi onları bir boşaltayım. Hatta şuradan elime kurulama bezi de alayım. Çünkü benim saftirik makinem ta giderken bu makinenin ağzını açık bırakmıştım. Hala ıslak olan tabak çanak var. Delireceğim, aklımı kaçıracağım ya. Ben yemin ediyorum var ya, değiştireceğim seni. Seni değiştireceğim. Sen de gör.
Tamam mı? Yenisin diye kıyamıyorum zannetme. Köye gönderirim seni, yemin ediyorum. Kalırsın köylerde. Bu kısmı sizinle birlikte yerleştirelim o zaman. Biraz zor olacak benim için. Ama neden olmasın, imkansız değil. Şimdi yine meşhur kabak tarifimi yapacağım arkadaşlar. Bu sefer 3 tane kabak doğradım bu arada. Tubiş arıyor. Az önce onunla konuşuyorduk, kesildi. Tubiş, YouTube'a video çekiyorum.
Alo. Alo.
Alo, duyuyor musun?
Efendim?
Duyuyor musun?
He, şu an duyuyorum.
Kanki YouTube'a video çekiyorum ve şu an kayıttayız. Bir şey söylemek ister misin?
Merve'yi takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Kanalına da abone olun.
Neyse, ne yaptın? Gittin mi dükkana, baktın mı? İnşaat ne halde? Ne durumda?
Baktım baktım, onun için aradım seni. Valla şu anda CV bırakanlar var Hüseyin abinin oraya. Gerisini sen düşün.
Gerçekten.
Aynen.
İyi. Kanki vallahi.
Bayağı iyi gidiyor. Bugün çalışıyorlardı kanki. Allah'tan bir şey olmazsa Şubat'ın sonunda bina bitmiş halde teslim edilecek. Mart, Nisan.
Bakın bu benim akşam yemeğim. Yine güzel bir kabak rendeledim ve onu sarımsaklı yoğurtlu sosla bu hale getirdim. Bu arada hep mi bunu yiyorum ya da hep mi sağlıklı besleniyorum? Hayır. Bu dönem dikkat etmeye çalışıyorum ama hafta sonları Yavuz'la benim için kahvaltı yapmak çok önemli. O yüzden hafta sonları hazırladığım kahvaltıdaki her şeyden yiyorum ama hafta içleri buna dikkat etmeye çalışıyorum. O şekilde sizi de bilgilendirmiş olayım. Şimdi ben bunu alayım ve içeri gideyim. Alamıyorum.
10.
Kutlamak için hep beraber.
Bilirdim patlıcanla Zaten eti tencerede bir güzel kızarttı. Ondan sonra zaten patlıcanlarını koydu.
Zuhal Topal'la sofrada en sevdiğim.
Evet. İkisini birden.
Mutfaktayım. Buraları toplayacağım. Daha sonrasında kendime bir yeşil çay kaynatırım. Böyle o şekersiz lokmalarım var ya, onlarla birlikte bir ara öğün yaparım. Bugünkü ara öğünümü kaçırdım çünkü. Annemdeydim biliyorsunuz. Onun haricinde yaptığım kabak bu, rendeledim ya bu kabağı. Tuğba ile konuşurken ben hiç de söylemiyorsunuz ya. Tavaya işte tuz atmayı unutmuşum. Yoğurdu tuz atmıştım. Üzerine dökmüştüm ya. Çatalı bir aldım, bir baktım kabakta hiç tuz yok. Ben de yemekleri tuzlu yemeyi seven biriyim. Şimdiden tahmin edebiliyorum. Aşağı yapacağınız yorumları Merve o ne tuzlu falan diyeceksiniz ama hiç tuz yoktu kabakta yani. Sadece yoğurda böyle bir iki cimcik tuz attım yani. Kabak full tuzsuzdu. O yüzden bayağı tuzu bocaladım. Ama sonuna doğru biraz abartmışım. Bildiğiniz tuzdan ciğerlerim yandı. Şunu biraz içeyim. Ben buraları birazcık şimdi topladım arkadaşlar. Ama birkaç tane daha böyle lavabonun içini falan süngerle yapacağım. Çok büyük bir işim yok. Makineye dizdim. Zaten makinem temizdi. İçi boştu yani. Şimdi burayı yaparken de aynı zamanda sizinle de konuşmak istiyorum birazcık. Bana şu mesajlar çok fazla geliyor. Yavuz'la anılarınızı anlatan bir video çekin. O video aklımda çekeceğim bu arada. Ama bugün de bir şey anlatmak istiyorum aklıma gelmişken. Dedim hem burayı toplarken sıkıcı olmasın, hem de onlar da beni, sizler de beni izlerken sıkılmayın istedim. Aslında daha önce ben bunu anlatmışımdır. Yani muhakkak içinizde bilen takipçilerim vardır ama bu içlerinin en komiklerinden bir tanesi. Şimdi bir gün böyle dersteyiz, edebiyat dersindeyiz ve bizim bir tane İsmail hocamız vardı. İsmail Özbey, eğer izliyorsan çok selamlar. Ve o şey böyle derste asla ve asla ses çıkarılmasından hoşlanmazdı. Adamın böyle konsantrasyonu bozuluyor. Çıt sesinde adam rahatsız oluyor. Yani ders esnasında asla çıt sesi bile duymak istemiyordu. Aslında çok genç ve kafa bir hocaydı ama yani odaklanmışken bir şeye bir ses kesinlikle duymak istemiyordu. Yani şöyle şöyle yaptığımız hareketleri bile görüyor adam sezgisel olarak. Ve hep şey diyordu. Burada mesela sınıfım burada duruyor ya. Ben sizin yaptığınız her hareketi görüyorum. Tamam, görüyorsun hocam. Eyvallah. Ondan sonra onu çok iyi anladık zaten gördüğünü. Sonra bir gün işte böyle ben de gözlük takmışım. Bir tane arkadaşım gözlüğünü almışım, gözlük takmışım. Gözlük mü takmıştım ya? Yok. Dur ya, ne yapmıştım? Evet, gözlük takmıştım. Tamam, evet, gözlük takmıştım. Ve benim Yavuz saçlarımı hep böyle kıvırcık seviyordu. İnanılmaz. Ben onun için her gün saçlarımı pazar günleri özellikle duştan çıktıktan sonra saçlarımı örüyordum ve sabah açtığımda bonus. Tabii o gün içerisinde böyle sönüyordu. Saçlarımı o gün öyle yapmışım. Pazartesi günü falan böyle bir de gözlük takmışım. Çok yakıştığını falan düşünüyorum. Halbuki çok çirkinim. Ondan sonra işte Yavuz cam kenarında oturuyor. Ben de orta tarafta oturuyorum. Önüm Yavuz cam kenarında, önde bir boşluk sıra var. Ben onun yanındaki sırada oturuyorum. Ama eşitiz. O da ikinci sırada oturuyor. Ben de üçüncü sırada oturuyorum. Ondan sonra işte konuşuyoruz. Yani konuşuyoruz derken konuşamıyoruz tabii ki de. İsmail Hoca'dan nasıl konuşabiliriz? Böyle hareketlerle falan bakışıyoruz falan, gülüşüyoruz falan. Sonra ben gözlük taktım ya, Yavuz'a böyle yapıyorum. Nasıl güzel olmuş mu? Güzel olmuş mu diye gösteriyorum sürekli. Anlamıyor. Ondan sonra işte ben de güzel olmuş mu diye ısrarla gösteriyorum. Sonra herkesin içinde sınıf zaten sessiz, sadece Yavuz ve biz işaret diliyle konuşuyoruz. İsmail Hoca kalktı böyle yaptı. Bok gibi olmuşsun yaptı. Ay, başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Yavuz sanki benimle konuşan o değilmiş gibi hemen döndü önüne ve ders dinleyen çocuk moduna geçti ve o gün onunla kavga etmiştim. Bana güldüğü için içten içten. Gülmemek için kendini zor tuttu ama ben anladım. Güldü yani. Hala gülmedim dese de güldüğünü düşünüyorum. Buz geldi. Ama yine de bir delikten bakayım dur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Yemek yemedin mi?
Yemedim aşkım, senin güzel yemeklerinden yerim diye.
<laughs> Benim güzel yemeklerim mi var? Yok ki.
Yok mu?
Bugün yapmadım güzel yemeklerimi. Güzel yemek falan yok bugün.
Artık her anımızı vloglayacak mısın?
Ya dur bir dakika, hevesimi alıyorum ya.
Her anımızı.
Her anımızın hevesi var.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, sen de vlogla bakalım. Hani vloglası be?
Ne yapayım?
Editle. <laughs> Evet arkadaşlar, Yavuz geldi şimdi.
Evet.
Ben ona yemek hazırlayacaktım ama yemeğimiz yok. Hep sizin yüzünüzden size video çekerken yemek yapmayı unutmuşum. O yüzden ben şimdi çok güzel dışarıdan yemek söyleyeceğim sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar şimdi kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Başka vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup beğenebilirsiniz.
Bay bay.
Yorum da yapsınlar.
Yorum da yapın.
Yorum da yapın.
Bay bay.
<laughs>